Arkadaşlar, videomuzun ikinci bölümü daha devam ediyoruz müzenin içinde. Şimdi burada Stalin'e verildik hediyelere bakacağız. İşte bu halımız Azerbaycan devletinden Stalin'e hediye verilmiş. Bakın buradan yakından göstereceğim size. 5. sene Baku, Azerbaycan diyor. <clears throat> Bir sürü yurt dışından hediyeler verilmiş. Bu da halı. Bu da Sovyetler Birliği'nde Stalin'e Orta Asya, Türkmenistan'dan. Bakın Türkmenistan diyor. Kavyor. İşte halı Türkmenistan'dan hediye verilmiş Stalin'e. Bir sürü değişik değişik hediyeler var arkadaşlar. Burası da arkadaşlar Stalin öldükte fotoğrafını çekmişler.
He said after a lot of protest, you see, right? He said this is the he's the God and please follow him. And then they said no one stole it from Stalin, right? Like he made mistake. Stalin was the thief and he different from many many person also, right? This is what he said. What he said, and after that,
Burada da arkadaşlar halı. Bu halı da Azerbaycan'dan verilmiş. El yapım halıları bir de. Şimdi burada bu çok önemli fotoğraf var arkadaşlar. İşte bunu görmüştünüz de çok yerlerde koyuluyor. Bu da Amerika'nın prezidenti, başbakanı. Onunla görüşmüş. İşte Burada toplantıları görüştük. Başbakanlar, başbakanlar işte bu da İngiltere'nin başbakanı Churchill. Bakın hepsi bilen görüşmüş. Fotoğrafları var. Burada tek tek hepsinin ismi, soy ismi, hangi devletin lideri işte hepsi yazıyor. Bakın bu fotoğraf işte. Bakın. Şimdi bu kısımda da arkadaşlar verildik hediyeler. Burada yine bir tane halı var. Bu da Azerbaycan devletinden Stalin'e hediye verilmiş el yapım halısı. Bakın. Baku, Azerbaycan yazıyor burada da. 1940. Senede verilmiş. İşte burada da fotoğrafları var. El yapım çekilmiş bu resimler. Burada da işte hediyeleri her ülkenin bakanlarından, başbakanlarından hediyeler verilmiş. Değişik. Hatta bazen şeylerine, hediyelerine dokunmamış, öyle duruyor. Yeni sıfır duruyor diyorlar. Bakın bunlar işte. Bu da Çince ya da Japon onlardan. Ama arkadaşlar burada yasak video çekmek. Ben burada da gizli gizli çekiyorum. Sonradan tabii ki burada işte uyardılar. Ben de tamam dedim sonra. Toplantı odasının video çekemedim orada. Bayağı kızdılar. Ceza ödeyeceksin dediler. Ama ben orada fotoğraflarını çektim. Stalin Rusya'da, Moskova'da, Kreml'de yaptık toplantılarında oturduk sandalyeler, masalar hepsini de buraya getirmişler. Onu da videonun sonunda fotoğrafları koydum. Oradan izleyebilirsiniz. Bakın bu kullandık şeyi işte sigaret değil. Bunun gibi şey kullanmış. Onlar hepsi yeni yeni duruyor. Bakın bu da giydik kıyafeti. İşte bu da toplantı odasının fotoğrafları. Gerçek Stalin'in oturduk masa sandalyeleri.
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone.